Sıkıntılardan kurtulmak için okunan bir dua var. Buna kelime-i temcid deniliyor. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Yüce ve azamet sahibi Allah'tan başka güç kuvvet sahibi yoktur. La havle ve la kuvvete. Güç ve kuvvet yoktur. İlla billahil aliyyil azim. Ancak yüce olan ve azamet sahibi olan Allah'a aittir bu güç kuvvet. Şu halde bunun toplu manası şöyledir. Yüce ve azamet sahibi Allah'tan başka güç kuvvet sahibi yoktur. Her şeye kuvvet ve güç veren ancak zati ve sübuti sıfatların sahibi Yüce Allah'tır.